DÜNYAYLA Benim Aramda. Bizim beraber çalıştığımız e, dizimiz. Biz sekiz bölüm e, Disney Plus'a bir dizide çalıştık beraber.
Evet, bitirdik.
Yani benim oynadığım en eğlenceli işlerden biriydi. E, o, yani beraber çalıştık diye değil ama sen, sen senin için nasıl geçti süreç?
Yani tabii ki çok ben işe başlarken bu e, karakteri bir anlamaya çalışırken gerçekten çok önce çok tedirgin oluyorum. O yüzden bir uzun bir süre e, çok e, panik oldum. Yani bu ya bu heyecanın bana çok şey kattığından eminim ama gerçekten en iyisi olsun çok istedim. Çünkü sen de biliyorsun, gördün. Ekibimiz şahaneydi, yönetmenimiz şahaneydi, görüntü yönetmenimiz, herkes, yani tek tek sayabilirim herkesi. Ee, oyuncular müthişti. Seninle çalışmak zaten çok keyifliydi.
Ay çok tatlısın.
Çok güzeldi.
Teşekkür ederim.
Hemen seninle de de.
Seninle de.
Ha, teşekkürler.
Seninle zaten diye ben demeye gerek.
Çok farklı bir iş olduğunu söyleyebilirim. Çok fazla bir, bir şey de söyleyemiyorum ama e, ilginizi çeker diye umut ediyorum.
Evet.
Güzel bir yolculuktu yani.
Ben ben de öyle düşünüyorum açıkçası. Merakla bekliyorum. Bir ekiple uzun süre çalıştıktan sonra o aranızda oluşan bağı koparmak zor oluyor mu senin için?
İnanılmaz zor. Yani sen keşke o işin olmasaydı da final günü gelebilseydin. Ee, gerçi çok ağlıyorum. İnanılmaz ağlıyorum. Çünkü ben e, gerçekten ailemden, Oğuzhan'dan çok görüyorum set arkadaşlarımı.
E tabii.
Ve şu, şunu yapamıyorum yani bunu yapmak da istemedim hiçbir zaman. Ee, sabah gelirim, sahnelerimi oynar, akşam evime giderim. <laughs> Hiçbir şey olmamış gibi de evde dinlenirim. Öyle bir şey yok benim için. Yani ben e, çalıştığım herkesi tanıyor olmam gerekiyor ve bunu e, severek yapıyorum.
Hı hı.
E, ister istemez bir de hızlandırılmış bir bağ kurduğum için e, sekiz bölüm yani üç buçuk ay falan sürdü.
Evet.
E, gerçekten göz damarlarım çatlayacaktı ağlamaktan. Çünkü ben çok bağlanıyorum. E, her işimde de hemen hemen böyle oldu. E, herkesin sıkıntısını, sorununu, neye daha çok sevineceğini, her şeyi bilirim. O yüzden bu bağ bende çok güçlü ve bitince çok üzülüyorum.
Harika. Herkesin yapabildiği bir şey değil galiba bu zaten.
Değilmiş.
Evet ama seninki beraber çalışmaya başladığımız anda belli olan bir şey bir de yani. O kadar enteresan ki. Hayalperest biri olduğunu söylemişsin.
Evet.
Hayallerim gerçekleşmeye başlıyor galiba dediğin ilk zaman hatırlıyor musun?
Ee, vallahi o bahsettiğim şeydir. Ee, yayında, yani kendimi ekranda gördüğüm an şok zaten ben.
Hmm.
Hiçbir şeye ikna değilim hala. Yani galiba bir sıkıntı var. <laughs> Hani iyiyiz değil mi falan. Sonra iş bittikten sonra, dizi bölüm bittikten sonra tanımadığım insanların gerçekten bana ne kadar güzelsin, işte bölümü izledik, seni ilk defa tanıyoruz mesajlarını gördükçe yani seksen bin kişi yarım saatte Yani bu mesajı sana atınca gerçekten dedim ki galiba bir şeyi başarmaya başladım. <laughs> Yani daha başardım diyemedim ama e, bu bende hep gelişiyor. Yani şimdi bu diziyi bitirdikten sonra da bunu düşündüm. Yani iş benim gerçekten hayal ettiğimin de ötesinde çıktı. Başlarken ben bunun altından kalkabilir miyim diye hala düşünüyorum. Ve bittikten sonra yine diyorum ki galiba başarıyorum.
Oh ne güzel. Hep inşallah sonucu öyle olur.
İnşallah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.